Herkese merhabalar. Bugün sizlere şahane bir beyti tarifi vereceğim. O kadar lezzetli oldu ki arkadaşlar, dışarıda yemenize hiç gerek yok. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Hemen tarife geçmek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle ben pişmiş yufka aldığım için köftelerimi ayrı pişireceğim. Köftemi yapmak için yaklaşık yarım kilo kadar kıymayı şöyle bir kabın içerisine aldım ve içerisine ben Knorr'un köfte harcını kullanacağım. Sizler kendiniz direkt köfte harcı da yapabilirsiniz. Yumurta, galeta unu ve baharatlarla beraber. Onun tarifini de aşağıda linke bırakırım. Ben Knorr'un tarifine göre, arkasındaki tarife göre yoğuruyorum şimdi. Köftemi güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle parça parça alarak elimle uzun şeritler yapacağım. İnce ince yapabilirsiniz. Piştikçe hem küçülecek hem de birazcık genişleyecektir. O yüzden şu şekilde hazırlayıp tepsime direkt dizeceğim arkadaşlar ve fırınımı 180 derece alt üst ayarına getiriyorum. Bu şekilde hepsini tepsime dizdikten sonra 180 derecede çok fazla kurutmadan 15 dakika pişirelim. Pişen köftelerimi şimdi ocaktan alıyorum. Ben de salçalı sosumu yapacağım. Domates soslu ve salçalı sosum için 1 su bardağı kadar rendelenmiş domates veya kışın hazırlamış olduğumuz kışlık domates sularından kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum veya margarin kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar karabiber ve 1 tatlı kaşığı kadar domates salçası ben kullandım ve güzelce kaynamasını bekleyeceğiz. Salçalı sosum olurken ben de yufkamı böleceğim. Bir tane yufka 2 kişi için yeterli oluyor arkadaşlar. Sizler fazla da kullanabilirsiniz ve ben pişmiş yufka kullanıyorum. Çiğ yufkayla da yapabilirsiniz. Köftemi önceden yapmamın sebebi de bu arkadaşlar. Eğer ki çiğ yufka kullanırsanız fırınınızda yaklaşık 25-30 dakika kadar tamamen pişmesini beklemeniz gerekiyor. Benim gibi pişmiş yufka kullanırsanız eğer 15 dakika ya da 10 dakika ısıtmanız yeterli olacaktır. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum ve köftelerimi dizeceğim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yarıya böldüğüm yufkamın tam orta kısmına, yani kenarın orta kısmına köftelerimi dizeceğim. Fakat önceden erittiğim 1 yemek kaşığı kadar tereyağını şöyle iç kısmına sürüyorum. Gördüğünüz gibi güzelce her yerine gelecek şekilde yağımı sürdüm. Ve şimdi kenarlarına köftelerimi diziyorum ve kenarından katlayacağım. Daha sonra beyti şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yaptım. Ve şu şekilde katlıyorum ve rulo haline getireceğim. Daha sonra dilim dilim keseceğim. Hepsini aynı şekilde yapacağım.
Ben bir tane yufkanın hepsini gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum ve üzerlerine tekrar şöyle bir yağımdan süreceğim eritmiş olduğum. Daha sonra 180 derece fırında 10 dakika kadar yaklaşık ısıtacağız arkadaşlar. Salçamı da yaklaşık 5-6 dakika kadar kaynattıktan sonra güzel bir kıvama geldi. Şimdi ocaktan aldım ve bir kenara koyuyorum. Şimdi yoğurdumu yapacağım. 4-5 kaşık kadar yoğurdu şöyle bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ve bir kenarda bekleteceğim. Beytilerim pişti, gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Şimdi ben önceden bulgur pilavı hazırlamıştım. Onunla servis edeceğim. Şimdi sunum tabağımızı güzelce hazırlama aşamasına geçelim. Ben ortaya bulgur pilavı koydum ve etrafına şöyle beytilerimi diziyorum. Üzerine yoğurt koyacağım ve hazırlamış olduğum domates sosumu koyacağım arkadaşlar. En üstüne de yıkadığım maydanozlarımı serpiştireceğim. Gerçekten çok güzel bir sunum oluyor. Sizler dilediğiniz şekilde sunumunu yapabilirsiniz. Ben bu şekilde sunumumu yaptım. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Aşırı lezzetli oluyor arkadaşlar. Denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.